Misafirler, değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet, arkadaşlarımız da ifade ettiler. Ramazan'ın başlangıcından itibaren il STK'larımızda hem ilçe ve köy derneklerimizle beraber olmak üzere iftarlar düzenliyoruz. İftarlarda sizlerle beraber olmaya çalışıyoruz. Maalesef bu 2 yıllık süre zarfında pandemiden dolayı bir araya gelme şansını çok fazla yakalayamadık ama şimdi bundan sonra inşallah bunun acısını çıkararak iftarlarda, yaren gecelerinde hep beraber olacağız. Herhalde en fazla da Çankırılılarla beraber olduk biz bu süre zarfında. Deyip dayak atmamışsınız, onu herhalde ileriki programlarda hep beraber birilerini dövmek suretiyle Engin. Onu konuşalım sonra inşallah. Evet, yine beraber olacağız. Dolayısıyla bu Ramazan ayımızın, mübarek Ramazan ayımızın berekete, birliğe, kardeşliğe, paylaşma vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah bu ayı layıkıyla idrak edip Kadir Gecesi'ne ulaşmayı, Kadir Gecesi'nde layıkıyla idrak edip bayramı da bayram gibi yapmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin diyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. Birbirlerimizi duadan eksik etmeyelim. Özellikle bu Ramazan ayında paylaşmanın çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu vesileyle biz belediye olarak çok ciddi sosyal yardımlarda bulunuyoruz ve her noktaya ulaşmaya çalışıyoruz ama yetişemeyebiliriz. Ama bu noktada sizin etrafınızda, komşularınızda, akrabalarınızda, arkadaşlarınızda mutlaka ihtiyaç sahibi insanlar olabilir. Bizim ulaşamadığımız arkadaşlarımız olabilir. Onları da bize bildirmek suretiyle onlara da ulaşmayı vesile olmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz diyorum. Ben bir kez daha Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Allah mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun.